Ekseriyetle şunu söylemek isteriz. Ee, yaklaşık iki yıldır göreve geldiğimizden beri biz hiç durmadan üreten bir Yüksekova için bu şiarla hareket ettik. Dolayısıyla bizden önce de sadece e, yem bitkileri olarak da hem e, yonca hem bir de buğday üzerinde bir üretim vardı. Biz geldikten sonra Sayın Valimizin Ali Çelik Bey'in e, tabii liderliğinde e, özellikle de tarım alanında çok güzel bir çalışmalar yapıldı. Bu konularda da çok destekleri de e, oluştu. Biz de bununla beraber e, özellikle de e, ürün e, çeşitliliği konusunda ivme kazandırarak e, çiftçilerimizin daha fazla ürüne kavuşması, üretim endeksli alanında çalışmaların yapılması ve modern bir üretim metotlarını kullanılması alanında bir e, öncülük etmeye çalıştık. Tabii e, iki bin yirmi dört alanından iki bin yirmi üçe göre e, mukayese edersek güzel çalışmalar oldu. Özellikle de Yüksekova Ovası gibi verimli bir ovaya sahip olan bir alanın e, ürün çeşitliliğiyle e, dönüşmesi tabii bizim için büyük bir etki, olumlu bir etki oluştu. doksanlı yıllardan bu yana e, köy boşaltmalarıyla beraber insanlarımız hep şehir hayatında ve e, üretimden uzak bir hayat yaşadılar. Ee, sağ olsun devletimiz bir e, kaç sene öncesinde köye dönüş projeleri yaptılar. Tabii buna göre aslında e, köy şartlarının iyileştirilmesiyle beraber bu dönüşlerin daha fazla olabileceğini düşünüyoruz. Tabii bunların altyapılarının hazırlanması gerekiyor. Şu ana kadar yeni yeni e, köy yollarının yapılması, özellikle de e, biz son ayda, sonbahar ayında Sayın Valimizi e, Dağlıca bölgemize davet ettik. Kendisi de geldi, bölgeleri e, bir bir kendisi inceledi ve bu insanlarımızın kendi köylerinde üretim hem e, meyvecilik alanında hem de e, hayvancılık alanında üretimin e, yoğunlaşması konusunda çalışmalara başlandı ve bu konuda da inşallah e, önümüzdeki sene içerisinde biz Sayın Valimizden şunun sözünü aldık. Ee, özellikle Dağlıca, e, Hakkari yolu üzerindeki köylerimiz ve Esendere bölgesindeki ılıman e, bö-, e, iklime sahip bölgelerimizin seracılık alanında meyveciliğin geliştirilmesi ve hayvancılığın e, ön planda olabileceği, tabii bunların bilinçli bir çiftçi e, sistemiyle oluşturabileceği bir e, inşallah bir çalışma e, olacak önümüzdeki yıl. Bunun e, altyapılarını oluşturacağız. Tabii e, şu an baktığımızda Yüksekova'da yirmi üç bin beş yüz dört küçükbaş hayvanımız mevcut. Büyükbaş oranında da yirmi üç bin üç yüz doksan altı hayvanımız var. Tabii bunların şu an sadece çiftçilerimiz bunları üretirken ya bu hayvanları barındırırken sadece kendi ihtiyaçları doğrultusunda bir aslında bir hobi olarak Kullanılmaya başlandı bu üretim alanında ama asıl mesleğimizin bunun e, tabii süt alanında daha iyi iyileştirebileceğini ve bunun e, Yüksekova'nın süt e, ihtiyacını karşılayabileceği ve hatta çevre illerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir seviyeye ulaşmasını e, gerektiğini söylüyoruz. Tabii bunun için de büyükbaş e, süt sığırcılığı e, geliştirilmesi ve özellikle de küçükbaş alanında bunların e, altyapılarını oluşturması, özellikle de e, mera ve yayla koşullarının, berivanların e, sağım alanlarının iyileştirilmesi gerektiğini bunu e, söylemek lazım. Sağ olsun Sayın Valimiz ve İl Tarım Müdürlüğü bünyesinde Hakkari'de bunun bir örneğini, e, demonstrasyon alanını oluşturdular. E, tabii e, yayla konusunda yani berivanların e, yaşam koşullarının, çalışma koşullarının daha iyileştirebileceği gölgelikler e, ve özellikle de lavabo gibi temel ihtiyaçlarını giderebileceği koşullar, süt sağım alanlarının daha modern bir sisteme dönüştürebileceği bir e, alan oluşturdular. İnşallah önümüzdeki sene de Yüksekova'nın bütün köylerine bunları yayacağız. Ve e, bunu hep beli, e, belirtmek isterim ki süt, e, yaylaya giden özellikle de berivanlarımızın süt sağım e, verimliliği çok düşük. Çünkü e, steril bir alanda olmadığı için, dolayısıyla da depolama alanları steril olmadığı için mineral olarak da düşük bir seviyeye ulaştığını söylemek istiyoruz. Bunun için de e, özellikle de sağım makinalarını ve süt e, tanklarının bunların e, her köy için ayrı ayrı bunların sağlanması gerektiğini e, söylemek lazım. Şunu ifade etmek isteriz. Tabii eski köy boşaltmalarından önce bu e, söylediğimiz hem küçükbaş hem büyükbaş hayvan e, sayının şu an e, üçte biri olarak bunu e, görebiliyoruz. Eski zamanlarda bunun üç katı kadar bu hayvanların bu merkezlerde, özellikle de meralarımızda yetiştirdiğini büyüklerimiz hep ifade etmişlerdi. Bunların sayısal rakamları da mevcut. Ama inşallah giderek de bu sayıyı e, çoğaltmayı düşünüyoruz ve e, gerçekten de gelişiyor. Sürülerimizi özellikle de insanlarımız son e, zamanlarda ve tarım ve hayvancılığa e, yönelik olan çabaları da daha da artmaya başladı. Biz de şunu ifade etmek istiyoruz çiftçilerimize. Biz sizlerin hizmetinizdeyiz. Siz yeter ki böyle bir niyetiniz olsun, köye dönüş çalışmalarınız olsun. Biz ne gerekiyorsa hem Ziraat Odası olarak Sayın Valimiz sağ olsun bu konularda e, çalışmaları var. İl Tarım ve İlçe Tarım Müdürlükleri bu konuda çalışmalar yapıyor. Siz yeter ki bize söyleyin. Biz hem proje konusunda hem hayvancılık alanında hem de e, tarım alanında gereken bütün altyapıları sizler için e, hazırlayacağız inşallah. Bu konularda da sizin hizmetinizdeyiz.